Sayın Reşat Karagöz.
Teşekkürler Sayın Başkan. Türkiye demokrasimize ve millet iradesine yönelik tarihin gördüğü en ağır saldırılardan birine tanıklık ediyor. AKP'nin keyfî yönetim anlayışı 86 milyon yurttaşımızın kazanımlarını hiçe sayarak ülkeyi hukuksuzluğa ve baskıya sürüklüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve beraberindeki yol arkadaşlarımıza uydurma gerekçelerle açılan soruşturma ve yapılan gözaltılar milletimizin vicdanında silinmez yaralar açmıştır. Bu bir yargı süreci değil, düpedüz siyasi bir operasyondur. Milli iradenin tecelli ettiği Gazi Meclisimizden bu kirli kumpasları planlayan köhne zihniyete sesleniyorum. Hangi hukuksuzluktan medet umarsanız umun sizin devriniz kapandı. Hezeyanlar içinde yönetmeye çalıştığınız korku imparatorluğunuz çöktü. 86 milyon yurttaşımız sizden yaka silkti. Ne yaparsanız yapın Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu ülkeye baharı getirmesine